Bir marketteki pirinç ve bulgurun kilogram fiyatları aşağıda verilmiştir. Gün boyu 8x kilogram pirinç, 12y kilogram bulgur satıldığına göre pirinçten elde edilen gelir ile bulgurdan elde edilen gelir farkını TL cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi 8x kilogram pirinç satılacakmış. Kilogram fiyatı 2x TL. Çarparsam hemen pirinçten elde edilen gelir 16x kare olacak. Ve 12y kilogramda bulgur satılmış. Bunları da çarparsam 36y kare yapacak elde ettiğim gelir. 16x kareden 36y kareyi çıkart diyor. Şimdi dikkat edersen 16x kare 4x'in karesi eksi 36y kare 6y'nin karesi. Hocam iki sayının karelerinin farkı. Ne var burada? 2 kare farkı. Evet. 2 kare farkı neydi peki hatırlarsan? X kare eksi y kare, hemen şuraya yazalım. X kare eksi y karenin açılımı neydi? X eksi y çarpı x artı y idi. İki sayının karelerinin farkı. Bunun açılımı da o zaman bir eksilisi bir artılısı, yani 4x eksi 6y çarpı 4x artı 6y. Geldik ikinci sorumuza. Şekilde kare kartonlardan pembe olanı mavi olanın aşağıdaki gibi yapıştırılınca pembe kartonun iki kenarı mavi kartonun iki kenarı ile çakışık oluyor. Kartonların çevre uzunlukları toplamı 44 santim ve çevre uzunlukları farkı 8 santim olduğuna göre son görünümdeki mavi bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi mavi kartonumun bir kenar uzunluğu x, kırmızı kartonum ya da pembe kartonumun bir kenar uzunluğu y olursa bu arkadaşımın çevresi 4x, bu arkadaşımın çevresi 4y olacak. Şimdi soru bana diyor ki çevrelerinin toplamı 44. Yani 4x artı 4y eşittir 44. Her tarafı 4'e bölersem x artı y eşittir 11. Bu bir dursun. Bir de diyor ki çevreleri farkı 8. Yani 4x eksi 4y eşittir 8. Böl yine 4'e. X eksi y eşittir 2. Doğru mu? Bu da bir kenarda dursun. Şimdi senden mavi bölgenin alanını istiyor. Hocam mavi bölgenin alanını bulmak için büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkartacaksın. Bunun bir kenarı x'ti, bunun bir kenarı y'ydi. Yani x kareden y kareyi çıkartacaksın. Hocam x kare eksi y kare ne demek? 2 kare farkı x eksi y çarpı x artı y. Sen x eksi y'nin 2 olduğunu biliyorsun. X artı y'nin 11 olduğunu biliyorsun. Çarp gel hocam 22. Yani Adana. Geldin 3. soruya. Şöyle biraz kaldıralım. Yukarıda kare ve dikdörtgen kartonlar kenar uzunlukları ile verilmiştir. Aylin'de mavi kartondan 4 tane.
Pembe kartondan 6 tane, yeşil kartondan 8 tane vardır. Buna göre Aylin elindeki kartonlar ile cebirsel ifadelerinden hangilerini modelleyebilir? Yani yettiği kadar yapacak Aylin'de. Artık bakacağız onun çaresine. Şimdi birincinin hesabını yaparsan tam kare bir ifade. Al hocam karesini. X kare birincinin karesi çarpımların iki katı 6x artı 9. X kare 4 tane var elimizde. Yani bunun alanı x kare biliyorsun. X çarpı x'ten. Bunun alanı x 1 kere x'ten. Bunun alanı da 1. Şimdi elimde 4 tane x kare var. Yetiyor. 6 tane x var. Yetiyor. 8 tane 1 var benim elimde. 8 yapar ama burada ne var? Artı 9. Aylin maalesef bu işi yapamaz. Yani 1'in olduğu tüm şıkları eledim. Hocam şimdi 4 2 şıkta da var. Denemene gerek yok. 4 fix doğru. 2 ya da 4'ü, 2 ya da 3'ü deneyeceksin. Bana mantıklı gelen 2'yi denemek daha güzel duruyor. Şimdi x'i dağıtıyorum. X ile x'i çarptım. X kare, x ile 5'i çarptım. Artı 5x. X ile 1'i çarptım. Artı x. 1 ile 5'i çarptım. Artı 5. Topla gel. X kare artı 6x artı 5. Hocam x karem yetiyor. 6x'im de yetiyor. 5'im de yetiyor. O zaman 2'yi de yapar bu kız. 2 ve 4. Şimdi geldik dördüncü soruya. <clears throat> Yukarıda iki mavi ve bir pembe kartonun birleştirilmesiyle oluşan bir şekil görülmektedir. Mavi kartonlar kare ve pembe karton dikdörtgendir. Tüm şeklin alanı 82 cm kare ve pembe karton alanı 18 cm kare olduğuna göre üçgenlere belirtilen uzunluk kaç santimetredir? Şimdi hocam şurası üçgen. Ben bu kenara x, şu kenara y diyorum. O zaman burası da y, burası y, burası x, burası da x oluyor. <clears throat> Şimdi bana sorduğu kısım x artı y. Peki ben ne biliyorum? Mesela bu karenin alanı x kare. Bunun alanı y kare. Bunun alanı xy. Doğru mu? Bir kere ben x çarpı y'nin 18 olduğunu biliyorum. Peki tüm alan 82 ya. 82'den 18'i çıkartırsan x kare artı y kareye 64 kalıyor mu? Evet, bunu da biliyorum. Peki hocam x artı y'nin yani üçgenin ne olduğunu bilmiyorum. Gel her tarafın karesini alalım. X artı y'nin karesi tam kare özdeşlik. Toplamlarının karesi x kare artı 2xy artı y kare eşittir üçgenin karesi. X kare artı y karenin kaç olduğunu sen çok iyi biliyorsun. 64. Xy'nin 18 olduğunu biliyorsun. 2xy'nin de 36 olacağını hesaplarsın. Eşittir üçgenin karesi. Topla gel 100 eşittir üçgenin karesi. Hangi sayının karesi 100'dür? Hocam 10 10 diye bağırıyorsun Ceyhan.